Görüşme gerçekleştirdiğimizi özellikle ifade etmek istiyorum. Yaklaşık iki saatlik bir görüşme yaptık bugün Gelecek Partisi Genel Başkanı e, Sayın Davutoğlu ve heyetiyle birlikte. E, tabii bugün e, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu mevcut durumu ama e, bu mevcut durumla birlikte de e, Türkiye'nin, Türkiye toplumunun bizden beklentilerini konuştuk. Ee, Ekonomik krizin başta olduğu e, ve bu ekonomik krizle birlikte Türkiye toplumunun büyük bir beklenti içerisinde olduğu, muhalefet partilerinin bir araya gelmesiyle birlikte bu beklentiyi e, en azından seçim dönemine kadar e, istişare ederek bu süreci nasıl yürüteceğimize ve yöneteceğimize dair görüşlerimizi paylaştık. E, Elbette ki H D P olarak bugün Türkiye'nin e, en önemli ihtiyacının bir erken seçim olduğunu ifade ettik ve bu erken seçim talebimizi bugün Gelecek Partisi ile de paylaştık. Yarın yapacağımız ziyaretlerde de diğer genel başkanlarla yapacağımız görüşmelerde de ifade edeceğiz. Biz de hemen seçim diyoruz, acil seçim diyoruz Türkiye'nin bu mevcut durumdan kurtulabilmesi için. Ancak erken seçim olacağı tarihe kadar da bir geçiş dönemine ihtiyaç var. Çünkü bugün Türkiye'de demokrasinin olmadığı, adaletin olmadığı, hukukun olmadığı bir süreci yaşıyoruz ve bütün bu süreçlerle birlikte mağdur olan Türkiye toplumudur, Türkiye halklarıdır. Dolayısıyla e, bizler e, A K P M H P hükümetinin her ne kadar gündem değiştirme anlayışı olsa bile, bir erken seçimi gündemlerine almasalar bile, ekonomik krizi gündem yapmaktan çıkarsalar bile Türkiye toplumunun erken seçime ihtiyacı var, Türkiye'nin erken seçime ihtiyacı var. Biz Türkiye halklarının bugün yaşamış olduğu mevcut durumu elbette ki konuşmak durumundayız ve onların derdine çare olmak durumundayız. E, bu çareyi elbette ki bütün muhalefet partileriyle, ortak görüşlerimizle, düşüncelerimizle e, hem kamuoyuyla paylaşarak hem de kendi içimizde istişare ederek e, bundan bir çıkış noktası aramak gibi bir sorumluluğumuzun olduğunu da biliyoruz. Ve bu sorumluluk gereği bugün buradayız. Sayın Başkan'la da bu konuları konuştuk. Ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Hem kendilerine hem heyetlerine bizi ağırladıkları için teşekkürler Başkan.
Evet, değerli basın mensupları, ben de e, Sayın Genel Başkan Ahmet Davutoğlu'na ve heyetine e, teşekkür etmek istiyorum. Bu verimli ve kapsamlı istişare imkanını daveti, talebimizi daha kabul etmek suretiyle yapma imkanı sundukları için gerçekten kendilerine müteşekkiriz. Türkiye'nin ihtiyacının e, diyalog olduğunu, Türkiye'nin temel ihtiyacının demokratik mekanizmaların en azından muhalefet partileri arasında tereddütsüz işlediğinin gösterilmesi olduğunu düşünüyoruz. İktidar e, bütün alanlarda demokratik işleyişi boğma hedefini ısrarla takip ediyor ve bu konuda da hiçbir kural tanımıyor. Bizler toplumun bütün kesimleriyle diyaloğu esas alıyoruz. E, şüphesiz muhalefet partileriyle diyalog da bunun çok özel bir bölümünü oluşturuyor. İktidarın şu an kendini sürdürme stratejisinin temelinde toplumu ayrıştırmak, kutuplaştırmak ve bu gerilimlerden kendine fayda sağlamak var. Bunu biliyoruz. Bunun karşısına muhalefet olarak çıkarabileceğimiz en büyük karşılık, en büyük cevap toplumsal barışa birlikte katkı sunabileceğimizi, toplumsal barışı inşa imkanlarının mevcut olduğunu, çok da güçlü olduğunu göstermektir. O nedenle önümüzdeki dönemin esas ihtiyacı farklılıklarımızla bir araya gelip temel ilkelerde buluşmak, diyaloğu sürdürmek, toplumsal barışa şimdiden seçimleri beklemeden katkıda bulunma yollarını istişare etmek olduğu inancındayız. Bu görüşmelerimizin bu ihtiyaca katkı sunacağını, bu ihtiyaca karşılık olacağını düşünüyoruz. Buna inancımız var. Böyle bir e, inancı Sayın Davutoğlu ve heyetinde görmekten de e, büyük memnuniyet duyuyoruz. Evet, seçim talebimiz var ama seçime kadar da hukuksuzluklara ve halkın soyulmasına yönelik bütün girişimlere karşı ortak yolları, ortak kararları ya da iradeleri nasıl gösterebileceğimizi tartışmaya da ihtiyacımız var. Ben tekrar Sayın Davutoğlu'na ve heyetine teşekkürlerimi sunmak istiyorum partimiz adına.
Ben de çok teşekkür ediyorum bu <clears throat> ziyaret ve görüş alışverişi dolayısıyla. Girişte de zikrettiğim gibi demokrasiler farklı görüşlere, vizyonlara sahip partilerin diyalog kurabilmesi, karşılıklı olarak görüşlerini tartışabilmesi açısından bir özgürlükler rejimidir. Meşru siyaset zemini içinde bulunan bütün partiler, mecliste temsil edilsinler, edilmesinler, bu müzakerelerde bulundukça ülke huzura kavuşur. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına yürüyoruz. Hep beraber ya insan haklarına ve temel özgürlüklere dayalı bir demokrasiyi hayata geçireceğiz ya da Türkiye'nin yüz yıl içinde çektiği çileler üzerinde yeni kutuplaşmalara, yeni çatışmalara zemin olacak bir vebali herkes omuzunda taşıyacak. Bu açıdan yüzüncü yüzyılımıza giderken Cumhuriyetimizin, bütün siyasi partilerin Türkiye'nin birlik ve beraberliği temelinde, ülke bütünlüğü temelinde, temel insan hak ve özgürlükleri zemininde ve toplumun ortak refahı zeminde buluşmasında büyük bir önem var. Demokrasi özgürlükler rejimidir, kamu düzeni rejimidir. Herkesin insan hak ve özgürlüklerini tam ve kamilen yerine getirebildiği katılımcı bir sistemin adıdır. Dışlanılan, ötekileştirilen, kutuplaştırılan bir ortamda demokrasi inşa etmek çok zordur. Türkiye kapsayıcı demokrasi benimsemek durumunda. yüzüncü yıla giderken Gelecek Partisi olarak en önemli e, ilkelerimizden birisi seksen dört milyonun hiçbirisinin, tek bir vatandaşımızın dahi etnik, mezhebi, dini, inanç, felsefe görüşleri dolayısıyla dışlanmadığı, temel hak ve özgürlüklerin bütün yönleriyle yaşandığı, demokratik hukuk devletinin kurallarının hakim olduğu, katılımcı milli iradenin gerçekleştiği, dünyanın saygın ülkeler arasına ülkemizi sokmaktır. Son dönemde vatandaşlarımız zaten yoğun bir ekonomik kriz süreci içinden geçerken bir taraftan da bir belirsizlik psikolojisi toplumun her kesimine sirayet ediyor. Bu anlamda bu belirsizliği ortadan kaldıracak en temel faktörlerden birisi temel ilkeler, temel vizyon etrafında siyasi partilerin görüş alışverişinde olmalarıdır. Burada da biraz önce zikrettiğim Türkiye'nin ve e, halkın ortak refahı, ülke bütünlüğü içinde demokratik hak ve özgürlüklerin yaşanır kılınması yönünde ve gittikçe artan otoriterleşme eğilimi karşısında demokratikleşme süreçlerinin desteklenmesi yönünde bir e, ilkesel zemin oluşması önemli. Bu tür ziyaretlerin, diyalogların böyle bir zemin teşkil etmesi bakımından önem taşıdığına inanıyoruz. Biz de e, Sayın Eş Başkanlara ve heyetine ziyaretleri dolayısıyla teşekkür ediyoruz. İnşallah Türkiye yüzüncü yıla e, bir karamsarlık gölgesinde değil, otoriterlik gölgesinde değil, insan hak ve özgürlüklerine dayalı, ülke bütünlüğünün sağlandığı, müreffeh bir toplum idealinin gerçekleştiği, herkesin insan onuruna yakışır bir hayat standardına ulaştığı bir vizyon ile girecektir. Önümüzdeki seçimler böyle bir vizyonun hayata geçirilmez seçimleri olacak. Böyle bir vizyonla e, ortak bir zeminde buluşulması Türkiye için e, ve sadece Türkiye için değil, bütün e, bölge e, içinde büyük bir kazanım olacaktır. E, bu e, yaklaşım içinde e, görüşlerimizi açık bir surette beyan ettik. E, kamu düzeni ve özgürlüklerin, güvenliklerin, güvenliğin ancak bir arada olması halinde demokrasinin yaşanabilir olacağını ifade ettik. Özgürlüklerin olduğu, güvenliğin olmadığı ya da güvenliğin olduğu özgürlüklerin kısıtlandığı ortamlarda demokrasi hayata geçemez. Ve seksen dört milyonun temel özlemi de hiçbir güvenlik kaygısını taşımadan özgürlüklerin kamilen yaşandığı bir ülkenin vatandaşı olmaktır. Bizim de Gelecek Partisi olarak idealimiz, hedefimiz budur. Bu yönde de çalışmaları devam ettireceğiz. Bu ziyaretlerin, bu ziyaret dolayısıyla tekrar teşekkür ediyorum. Ee, başka vesilelerle de mutlaka diğer partilerle de görüşülecektir. Erken seçim talebinizi zaten çok önceden biz erken de değil, hemen ve acil seçim olarak gündeme getirmiştik. Bu derece yoğun bir ekonomik krizin yaşandığı bir dönemde erken seçim bütün demokratik toplumlarda tek ve kaçınılmaz yol ve yöntemdir. Erken seçim konusundaki ısrarlı vurgumuzu sürdürmeye devam edeceğiz ve demokratik hak ve özgürlüklerle ilgili taleplerimizi de her zeminde gündeme getireceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ev sahibi olarak misafirlerimizin temel talepleri bizim için önem taşır. Kendilerinden gelen talep doğrultusunda soru cevap bölümünü bugün yapmayacağız. Başka vesilelerle inşallah sorularınıza cevap veririz. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.